Dgn Tekno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlere belki görmüşsünüzdür. Bazı yerlerde dikkatinizi çekmiş olabilir. Sizler de bunu yapmak istiyor olabilirsiniz. Belki bu videoya bunun için gelmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere karekod şeklinde kartvizitlere ya da belli başlı yerlere böyle karekodlar konulup o karekodlar taratılıp belli bilgilere erişilebiliyor. Şimdi bunu kartvizit olarak yapabiliyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili ücretsiz bir şekilde yapabildiğimiz bir site var. Bunu bu videoda anlatalım istedik arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalımıza abone olabilir. Yanındaki zile tıklayarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızın ana sayfası burada. Videolarımızı konu konu ayırdık. Videolarımıza bakmak isterseniz kanalımızın ana sayfasından erişip bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada dgntekno.com web sitemizde yayında. dgntekno.com web sitemizi de gezebilirsiniz. Belli başlı haberleri paylaşıyoruz. Videolarımızdaki linklerimizi de yine paylaşıyoruz buradan arkadaşlar. Şimdi web sitemiz bu arkadaşlar. qrcodec.com diye bir web sitesi arkadaşlar. Şimdi burada dinamik karekodlar ve statik karekodlar diye bir alan var. Şimdi bu ücretsiz kısım statik karekodlar. Dinamik karekodla statik karekod arasındaki fark arkadaşlar, dinamik karekod sizin bilgilerinizde değişiklik yapma imkanı tanıyor. Bu hizmeti ücretli olarak veriyorlar zaten. Örnek veriyorum, bir dijital kartvizit yaptınız. Karekod kısmı değişmeden içerideki bilgileri değiştirebiliyorsunuz. Aynı karekod tarandığında farklı bilgilere erişebiliyor insanlar. Ama statik karekodda bir kez oluşturduğunuz karekod bir daha değiştirilemiyor. Yeni bir karekod belirlemeniz gerekiyor. Özelliği bu. Bu site bu işlemi zaten statik karekod işlemini burada yazdığı gibi ücretsiz ve süresiz veriyor. Şimdi bir dijital kartvizit oluşturmak istersek, yani dijital karekod kartvizit daha doğru olacaktır bunun tanımı için. Buradan yapabiliyorsunuz. Ben size direktmen böyle sitenin linkini açıklamalar kısmında veriyor olacağım. Aşağıdaki açıklamalar kısmında sizler de erişebileceksiniz. Deneyelim yapmayı arkadaşlar. Mesela yazalım. Bu arada Türkçe karakter kabul etmiyor. Onun da bilgisini vereyim. Denedim daha öncesinde. Türkçe karakter özellikle ismimi yumuşak G yazınca hatalı çıkıyor. Burada numaramızı yazalım. Sallama bir numara yapacağım. 555 55 55 diyeceğim. Burada haricen bir tane daha sabit telefon varsa onu da yazabilirsiniz. Varsa tabii. E-posta adresiniz.
Dgn doğan@dgntekno.com, firmamız dgn tekno. Şimdi burada içerik üreticiliği yazmıştım deneme yaptığım zamanlar. Şimdi içerik üreticiliği yazınca bayağı bir kötü çıkıyor. Video editör yazacağım. Türkçe karakter koymamak adına. Adres kısmını da isteğe bağlı doldurabilirsiniz. Ben sadece buraya İstanbul yazacağım. Web adresimiz www.dgntekno.com olarak yazacağım. Karekodu oluştur diyelim. Biraz bekletiyor karekodu oluşturması için. Şöyle bir karekod çıktı. Bunu isterseniz bu şekilde indirebilirsiniz. Bilgisayarınıza indirdiğinizde bu şekilde daha kaliteli bir formatta çıkıyor. Biz şimdi burada bir deneme yapalım. Cep telefonundan ekran kaydını açayım. Cep telefonundan ekran kaydını açalım bakalım. Şimdi cep telefonundan ekran kaydına girmiş bulunuyoruz. Cep telefonundan ekran kaydını açtığımda tarayıcı kısmını açıp şöyle karekodu tarattığımda gördüğünüz gibi ekranın sağ tarafında cep telefonu ekran kaydını görüyorsunuz. Burada isim, telefon, telefon diye iki tane telefon yazmıştık zaten. E-posta, internet sitesi, adres, şirket, ünvan. Buraya kişiyi içe aktar dediğimizde direktmen rehberimize bu karekoddaki kişiyi kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Bu arada ekran kaydını da durdurduk. Şimdi bir de bu statik karekodların farklı özellikleri de var. Bir metin yazabilirsiniz. Böyle yani bilmiyorum ne için ihtiyacınız olabilir. Uzun bir metini karekod haline getirip hızlı bir şekilde paylaşabilirsiniz. Bilmiyorum yani işinize yarar mı? E-posta adresinizi, e-postanızı hatta burada e-posta adresi değil de bir e-postayı karekod olarak gönderebiliyormuşsunuz. SMS yine cep telefonu numarası mesaj yazıp. Bu arada bu Wi-Fi için güzel mesela, bu da kullanılabilir. Örnek veriyorum bir kafe sahibisiniz. Wi-Fi'nizi karekod olarak masalara ya da bir yerlere koyabilirsiniz. Wi-Fi ağ adını, parolanızı buraya yazacaksınız. Karekod oluştur deyip yine aynı şekilde hatta sallama bir şey yapalım. dgn tekno diyelim. Parolamız da dgn tekno 3434. Karekod oluştur diyorum. Yani burada şifreleme türünü de seçmeniz gerekiyor. Bunu WPA yapalım. Ben de bekliyorum neden olmuyor diye. Burada gördüğünüz gibi Wi-Fi ağınızın da kare kodunu çıkardı. Bakalım başka ne var? Bu takvim etkinliği de yapabiliyormuşsunuz. Ondan sonra lokasyon. Burada lokasyonda enlem ve boylam önemli. Harita uygulamasında bulunduğunuz konumdan buna erişebiliyorsunuz. Google Maps'e Google Maps diye işaretleyebilirsiniz.
Ondan sonra WhatsApp, burada numaranızı 90'lı formatta yazarak girmeniz gerekiyor. 90'lı formatta yazıp WhatsApp mesajı oluşturabiliyormuşsunuz. Ondan sonra Twitter adresinizi ve en son Facebook adresinizi burada karekod olarak oluşturabiliyorsunuz. Bence çok güzel. Bir de bunun ücretsiz olması, bunun yüksek kalitede bunun resim olarak bilgisayarınıza indirebiliyor olmanız güzel. Örnek veriyorum, bu kartvizitle ilgili tekrar konuşalım arkadaşlar. Bir kağıt bir kartvizit bastırdığınızda sağ üst köşesine ya da sol üst köşesine siz bu dijital kartvizitinizi oluşturup koyabilirsiniz. Ya da ne bileyim bir mail imzanızda bunu kullanabilirsiniz. Ya da ne bileyim birine cep telefonu numaranızı paylaşmak yerine hemen not defterinizde ya da ne bileyim galerinizde, telefonunuzun galerisinde kayıtlı olan karekodu gösterip hızlı bir şekilde kaydetmesini sağlayabilirsiniz. Çok farklı işlevleri olabilir. Ben çok beğendim. Kendim de kullanmayı düşünüyorum bunu. Sizlere de tavsiye edeceğim. Güzel bir site arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıdaki açıklamalar kısmında direktmen link olarak paylaşıyor olacağım. Linkten hızlı bir şekilde erişip sizler de buna bakabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalımıza abone olabilir. Yanındaki zile tıklayarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.